Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Rebel Coin projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Rebel Coin projesi aslında Bitcoin'e benzer bir şekilde çalışan ve Rebel blockchain üzerinde yer alan bir token projesi arkadaşlar. Rebel token'a öncelikle Z E G X borsasından ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar ve DexTrade üzerinde de bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada alış satışlarını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz ve hacmini de buradan görüntüleyebilirsiniz. Tabii ki buradan almak için öncelikle borsaya üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında Rebel Coin'in burada kazanım aşamaları bulunuyor. Gördüğünüz gibi T H'larla bunu kazanıyorsunuz. Tabii ki bunun öncesinde web wallet'ınızın olması lazım ve ek olarak buradan da bu projenin uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu madenciliği yapmak için arkadaşlar gördüğünüz gibi Linux, MacBook ve Windows üzerinde madencilik programları bulunuyor ve sonrasında deposit gerçekleştirerek Rebel Coin'e buradan başlama imkanınız var arkadaşlar. Start kısmına bastığınızda zaten burada bir e, Rebel Wallet kurmanız gerekiyor. Bu wallet'ı oluşturmanız lazım ve sonrasında yine buradan katılmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, cüzdanımızı oluşturduk ve buradan gördüğünüz gibi hesabımız direkt olarak oluştu. Deposit ve withdraw işlemlerini buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine wallet kısmında gördüğünüz gibi wallet'ınızı görebilirsiniz. Dashboard'a tekrardan geldiğimizde deposit kısmını buradan yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine çekim işlemlerini de buradan gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Profil kısmından da hesabınızı inceleyebilirsiniz. Yine bu kısımda ayarlar vesaire var. Bunların güvenliğini de kendiniz sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolay bir şekilde cüzdanınızı oluşturabiliyorsunuz. Yine Rebel Coin pool'una baktığımızda tekrardan hash rate'lerle tabii ki burada kazım miktarları değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, her an e, buradan hash rate miktarına göre ödüller kazanabiliyorsunuz. Mesela burada otuz sekiz R B L token'lık bir ödül kazanmış. Tabii ki bu trade kısmında bunun değerini vesaire de görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine projenin Twitter'ına baktığımızda Twitter'larında da aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorlar. Twitter'larını da kesinlikle takibe almayı unutmayın arkadaşlar. Ek olarak projenin Instagram'ına baktığımızda Instagram'da da gerçekten aktifler. Instagram'larını da kesinlikle takibe alın diyelim. Yine arkadaşlar Rebel'ın burada e, blok kayıtları vesaire var. Gördüğünüz gibi coin supply'ları, yine blok hacmi vesaire detaylı bir şekilde burada bizlere veriliyor. Burada e, kazanan cüzdanların hash'leri de zaten bizlere detaylı bir şekilde veriliyor arkadaşlar. Top yüz kısmına baktığımızda mesela burada top yüz kısmını da görüntüleyebilirsiniz. Toplam mesela gördüğünüz gibi burada birinci cüzdanda yüzde kırk üçlük bir miktar var arkadaşlar. Yine diğer cüzdanları da görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar top listeye giren cüzdanlar arkadaşlar. Yine tabii ki burada diğer detayları, T X I D'leri vesaire detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Tekrardan projenin sitesine, sitesine geldiğimizde arkadaşlar E, birçok borsaya da gelecek bir e, token olacağını bizlere belirtiyorlar. Şu anda iki adet borsada var. Ve yine burada kendilerine özel bir e, wallet'ları var ya arkadaşlar ve, ve kendilerine özel bir mining pool'ları bulunuyor. Yine kendi uygulamaları da var. Zaten biraz zaten az önce nereden indirildiğini sizlere belirtmiştik. Burada yine proje ile alakalı e, görüş birlikleri vesaire bizlere verilmiş arkadaşlar ve projenin diğer e, kısımlarını da buradan inceleyebilirsiniz. Yine Discord kanallarını vesaire de buradan inceleyebilirsiniz. Mesela DexTrade üzerinde de e, bir listeleme gerçekleştirmişler. Gördüğünüz gibi bu DexTrade listelemesine de gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde buradan Rebel Coin'i de inceleyebiliyorsunuz. Yani genel manada bu kısımlar bu şekilde arkadaşlar. Rebel Wallet'ınızı kurmanız lazım. Ben kendi cüzdanımı şu anda oluşturdum fakat şu anda e, bir token bulunmuyor. Çünkü henüz kazıma başlamadım arkadaşlar. Wallet'ınızı bilgisayar sürümünden de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yatırım yapmak istediğinizde ise dediğimiz gibi X G E X borsasından ya da DexTrade üzerinden bu yatırımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar projenin white paper'ına baktığımızda ise e, Bitcoin benzeri bir toplu oluşum oluşturacaklarını sizlere belirtmiştik zaten. Yani o tarz bir proje oluşturmak istiyorlar. Kendi mining'ini yapabileceksiniz ve tabii ki yatırım da gerçekleştirebileceksiniz. Kendi cüzdanları vesaire de var arkadaşlar ve hızlı bir cüzdanları olduğundan da bizlere bahsediyorlardı. Yine burada blockchain teknolojisine bağlı miningler vesaire yapacaklarını bizlere belirtiyorlar. Tabii burada detaylı bir şekilde yine Lightning Network teknolojisinden bizlere bahsetmişler arkadaşlar. Layer iki teknolojisi olduğunu söylüyorlar bunun ve hem hızlı hem de ucuz bir transaction, yani ucuz bir fee olayı olduğunu bizlere belirtiyorlar. Yine block time üzerinde hızlı ve yine supply'larının da belli sabitlikte olduğunu belirtiyorlar ve, ve yine arkadaşlar burada Rebel Coin'in e, blok ödülleri, yine chain tipinin P O W olduğundan bizlere bahsediyorlar ve maksimum supply'ının da otuz sekiz milyon olduğunu bizlere belirtiyorlar. Block time speed'leri, yani block time hızları ise otuz saniyeden oluşuyormuş arkadaşlar. Halving'leri ise altı ayda bir olacakmış. Yine bunların roadmap'i de var tabii ki de. Bu roadmap'in, bu roadmap'ini de buradan inceleyebilirsiniz. Yine web siteleri burada veriliyor bizlere ve Rebel Wallet'ları da burada veriliyor. Zaten o kısmı da sizlere göstermiştik arkadaşlar. Nasıl wallet oluşturacağınızı da sizlere göstermiştik. Yani genel manada sizler için anlatabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Kendi mining pool'u, kendi ağı ve kendi sitesi bulunan bir proje Rebel Coin. Tabii ki şu anda henüz fazla bilinmiyor fakat ileriki aşamalarda değerlenebilir arkadaşlar. Dediğimiz gibi DexTrade üzerinden ya da X X borsasından projenin token'ına ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki kendi wallet'ınızı da açarak buradan depozitler ve çekim işlemleri de gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.